Sizlerle birlikte katı sürtünme etkisinin kuvvetinin ne kadar güçlü olduğunu tanımlayacağız.
Evet.
Gördüğünüz gibi
Kitap sayfalarını karalım şöyle.
rastgele kitap sayfalarını birbirlerinin içine koyuyoruz.
Aynen. Üçerli beşerli önemli değil. Karıştır iyice. Tam yerleşsin ama böyle şey. Hı. Sen de yardımcı ola git. Tamamdır.
Evet, gördüğünüz gibi yaptık ve nasıl güçlü olduğunu tanımlayacağız.
Evet. Çekmeye çalışalım. Şöyle şu tarafa dönün çocuklar. Şöyle. Tamam. Şimdi o kadar güçlü ki buna hiçbir insan gücü yetmez. Neyi çekeceğim?
Kim yaptı?
Gel. Sen de çekemezsin ama arkadaşınız denemek istiyor. Verin Mirza'ya. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi
Evet. Çok kuvvetli değil mi?
evet.
Evet, mümkün değil. İki tane tır bile ayıramıyor bunu.
Ayrılmıyor.
Tamam.